Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda oyun içerisinden bana cost veya makro kullandığıma dair konuşan arkadaşlar var. Onun için bir combo videosu çekmek istedim. Yani Warrior Japon'u da seviyorum. Yani kombosunu da kendi adıma iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani o yüzden Kaos'larda çoğunlukla cost veya makro kullandığımı söyleyen kişiler var. Yani ilk önce okçudan başlamak istedim. Başka bir videoda da Warrior kombosu yaparım. İlk olarak geçelim. 5 okumuzu sıkalım. Elimiz 2-3 saniye havada kalıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Efekti yarıda kesmemiz lazım. El yarım havaya geldiği zaman mouse'umuzun sol klik tuşuna basmak. Yani bir 5'li okumuzu sıkalım. El yarım havadayken direkt sol klik tuşla basmak. Yani bunu 5'li 3'lü şekilde yapalım. Yani önemli olan bir de şu. <clears throat> Mouse'umuzu kuklamızın arkasına alalım. Yani bazıları var şimdi arkaya doğru sıkıyor. Yani bu yüzden kukladan uzaklaşıyoruz. Yani karşınızda bir warrior veya asas, çoğunlukla asaslar zaten okçularla vs atarken W çoğunlukla yapmıyor. Çünkü 5 ok içine gireceği için çoğunlukla S kombosu yapıyor. Warrior'lar da aynı şekilde. Yani o yüzden bizim de yapmamız gereken ilk önce sweet atmak. Daha hızlı olmamız için. Mouse'umuzu kuklamızın arkasına koyuyoruz. <clears throat> Ve 5 3'lü kombomuza başlıyoruz. Yani gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde, çok seri bir şekilde, hatta manamı da kontrol ederseniz hızlı bir şekilde görürsünüz. Ya eliniz alıştıkça bunu daha da hızlı hale getirebilirsiniz. Şu an oyuna daha yeni girdim. Hani elim de ısınmış değil. Ha, direkt video çekmek istedim bu söylentilere karşı. Ya önemli olan bir de şu. <clears throat> Yani çoğunlukla şunu da yaparım. Tekli skill'lerden LR skill'ini. 5-3 kombosunu yaparken bir kere W'ye basıp LR skill'ini vurduktan sonra yani tutma olasılığı hani %50 diyelim. Karşı tarafın resistansına göre. LR skill'ini vurduktan sonra karşı tarafı kilitleyebilirsiniz. Ardından rahat bir şekilde tekrar 5-3 5-3 çalışabilirsiniz hızlı bir şekilde.
Son olarak da uzaktan hızlı bir şekilde nasıl sıkıyoruz onu gösterelim. Yani gördüğünüz gibi uzaktan da bu şekilde. Hani karşı taraf gördüğü zaman bu sıkma şeklini çoğunlukla makrosun diyor. Direkt damgayı vuruyor yani. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.